Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben Levyeci Mert.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar kendime McLaren alıyorum. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız, McLaren alacağım kendime. Mert 1000 GTR'a.
Yani
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 200 2000 dolar falan kalmış. McLaren'ı alacağız da Mert. Öncelikle şu yanındaki bilgisayarcıyı soyalım.
aynen.
1600 dolar lazım arkadaşlar Mert. Bana bir MacBook Pro ile bir tablet ayır.
Tamam.
Tamam.
Biraz turbo bas
Sonra arkadaşlar modifiye edeceğiz ama modifiye etmek için ayrı parçalar almamız gerekebilir. Bir eve uğrayacağım ben. Buranın evi de bakacağım. Hiç bakmadım.
Enes.
Aha. Bir tablette bir MacBook Pro'ya ihtiyacım var.
Ben de bir tane tablet alayım. Tabletim bozuldu.
Evet arkadaşlar, Mert'in iPad'i bozuldu. Gerçek hayatta diyorum arkadaşlar. Gerçekten Mert'in iPad'i bozuldu. Ve arkadaşlar 3 milyon yaptık. Ve Mert, şimdi mi alalım yoksa bir eve uğrayalım mı?
<laughs> Şimdi alalım.
Tamam. Hadi bakalım. En sevdiğim spor arabamla gideceğim oraya.
Evet arkadaşlar, McLaren dediğimiz tabii ki de buydu. Gel Enes. Gel buraya. Arkadaşlar bugün bunu alacağız ama 3 tane alacağız. İkisi size çekiliş.
Evet. Yalnız bir şey diyeceğim.
Hadi Enes.
Ben belki bunu jantı için alabilirim. Ama arkadaşlar, aslında ben bunu almayı düşünüyordum. Bu gri canavarı. Ama vazgeçtim. Manyaklık yapıp buna kasabilirim de ben bu arabayı fazla sevmiyorum. Chiron olsa neyse ama Veyron sevmiyorum ben. Ama arkadaşlar gördüğünüz McLaren Senna. Mert no diyor.
Fury.
Evet arkadaşlar, Fury. McLaren Senna. İşte Senna mıydı? Öyle bir şeydi. Aldım.
Hadi Enes.
20 dolarım kaldı.
Aldın mı? Hala almamışsın.
Mert bak ne kadar param kaldı.
20 dolar. Ben Gobra'yı aldığımızda böyle olmuştu arkadaşlar.
Oha. Mert.
Oo.
Düşündüğümden çok daha hızlı çıktı. Ben.
Mert bu araba manyak. Ben eve uğrayacağım arkadaşlar. Ne olabilir?
Ana.
Dayı. Gevşetme yayı. Bu nedir? Ayı oğlu ayı.
Enes evinde servet saklıyormuş. Enes sen buzdolabı almayı unutmayın.
Evet.
<laughs> 120K yaptı bile.
Enes mavi eşya. Beyaz eşya değil arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz mavi eşya. Görüyor musunuz? Oha. Mert.
Heh.
Keşke biz ilk baş buraya geleydik.
Enes 260K ne? Niye biz hep buraya gelmedik?
Of. Yalnız Mert, araba çok güzel değil mi? Bir baksana şuna.
Yani bir modifiye var. Bir modifiye iyi gider.
Arkadaşlar, bu araba tam bir canavar.
Turbo bas. Uuu.
Oha. Egzozun bulunduğu yere bak.
Evet, çarpmasan iyi. Ama bir dakika Enes, bir şey unuttuk. Bir dur. Dur.
Ney?
Enes. Siftahı unutma.
Ney? Hayır.
Siftah benden. <laughs>
Ama arkadaşlar yani bu Mert'in yaptığı yani direkten siz Mert gibi yapmayın.
Şimdi hadi devam devam. <laughs> Siftah yap. Hadi modifiye vakti.
Evet, çarpmadan götürebilirsek.
Dön, dön.
Evet. Şimdi Mert bakalım ne yapabiliriz buna. Şu anda hızlandırmadayız. Oha.
Oha. Enes?
Arkadaşlar. Hatırladım Mert. Daha önceden şey yapmıştık ya biz. Bug'la yapmıştık.
Sen Fury mi almıştın? Arkadaşlar arabamız hazır. Modifiye çok
Yalnız Mert, bir şeyler yapmamız lazım buna bizim.
Evet arkadaşlar, arabamız sonunda bitti. Yarım saatlik bir sonuçtan sonra spoiler karar verdik de ben hala buna spoiler şey değilim.
Yani bu McLaren alçak olduğu için çok şey duruyor biraz.
Yalnız Mert birazcık sarsılıyor bu McLaren. Korkmaya başladım.
Aynen.
Süspansiyon mu taksam?
Çarpılıyor.
GTR'da ben buna şeyim yani.
Girener. Spoiler ay. İstasyonu bir kademe yükselt bence.
Süspansiyon. Hadi bakalım. Girelim süspansiyon. Girelim suspension'a.
Hike.
Ya da Monster mı yapsam?
Hike mı?
Ama bence high goes.
Oha lan, tekerler havaya çıktı. Araba değil. Neyse. Süspansiyonu değiştirebiliriz ya da bilmiyorum.
Şu anlık böyle kalsın ki sarsılma gitsin.
Ama şu an şimdi kuyumcuya doğru gaza bas bakalım.
Evet.
Turbo. Oo. Çok hızlı değil ya.
Lan!
Beni niye uzaya yolladın?
Çık oradan, senin jetpack'in de var. Evet arkadaşlar. Fury'yi de en üstte alalım. Mert.
Buradan base'in sonuna kadar uç bakalım.
Mert. Dur bir dakika. Öncelikle bir aklımda bir soru var. Regera mı Fury mi? Mert şimdi al Regera'yı.
Arkadaşlar Myron bu araba beleş. Bu araba 3 milyon. Bakalım hangisi.
Evet bakalım. 3 milyon dolarlık araba vs beleş araba. Ama 100 level istiyor.
Yani.
Pek de beleş sayılmaz.
Sonraki Messi videomuz arkadaşlar. Messi güncellemeyi hemen getirirse güncelleme olur.
Evet.
Ya da 100 level videosu olur.
Evet.
Evet. 5.
Haydi. 3, 2, 1, 0. Lan ben kalkamadım.
Araba emekler. Parayla araba demek.
Lan McLaren takla attı. Bekle.
Ne takla?
Turbom bitti benim.
Benim de
Sen neredesin?
ben bitirmek üzereyim.
Aa! Ben ama önce girdim oraya.
Ben de önce girdim lan.
Lan ben öldüm.
Arkadaşlar demek ki emek araba. Gerçi ikisi de emek. Ama level emeği kazandı. Ama takla atmasak ve PC'lerimiz çok iyi olsa arkadaşlar sonuç değişkenlik gösterebilir.
Dur dakika Mert. Bu yüksek süspansiyonda pek sıkıntı yaşamadık. Ben bir şunu düşük süspansiyon yapacağım.
Low mu yapacaksın onu?
Hayır, normal süspansiyon daha doğrusu.
Arkadaşlar bu arada Fury vs Roadster gibi videolar da gelecek.
İsterseniz eğer.
Bu arada bu videoyu buraya kadar izleyenler için bir şifre koyunuz. Şifremiz
Hey.
Nick Fury arkadaşlar. Nick Fury. Enes alta yazdı şu an. Ona yoruma yazanlara kalp atacağız arkadaşlar. Ya da ilk yazanı sabitleyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar Nick Fury'yi de hatırlayanlar yoruma +1 yazmayı, yorumlara +1 yazmayı da unutmasın. Nick Fury'yi hatırlar mısınız arkadaşlar? Hatırlar mısın Mert Nick Fury'yi?
Evet. Evet. Şimdi senden bir şey istiyorum.
Ney?
Ne biliyor musun?
Bilir.
Şimdi base'e doğru git. Diyeceğim şey benim için bir efekt koymak. Ama oraya niye düştün? Efekti şimdi koyamayacaksın. Ya da koyarsın. Bilmiyorum. Bak şimdi.
Dur dakika. Öncelikle bir şu McLaren'ı ayarlayayım ben. Parka girdim yanlışlıkla. McLaren kendine gel.
Sen base'e git.
Arkadaşlar bu arada bu arabanın tamamen gerçek modelini yorumlara yazabilirseniz sevinirim. Ben tam emin olamadım. Senna geliyor aklıma ya da P1. Başka bildiğim yok.
Evet, modifiye yap sonra sen efekt koyacaksın.
Tamam.
Hangi efekt olacağını bilirsin.
Tamam.
Bilmezsin. Ama aklına gelir. Benden. Heh. Ben de Vanka ATM'si alayım. Sen şeyin süspansiyonu indirene kadar.
Tamam, ortadakindeyim ben şu anda.
Dene şimdi hangisi yakışır? Love falan filan. Ne yapacağım? Like mi yapacağım?
Default.
Yoksa default mu, emin misin?
Evet.
Bir dakika bir dakika, çık.
Lan.
Çarpıldın. Bak. Demek ki default değil. High'da kal. Geri dön. Enes çarpılmak istemiyorsan geri dön ve high yap onu.
Mert, bu default'ta normaldeyken yarış yapmam gerekiyor.
Enes ama çarpılıyor araba.
McLaren.
Bak ben de çarptım.
Lan.
Selamun aleyküm.
Mert niye çarptın?
Efekt koyman için oraya efekt koy. <laughs> Enes o high'da kalsın Enes. Onun dışında senin PC'nin kastığı sürece Enes o hep çarpılacak.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. İyi işlemci alacağım. Mert'in alacağım. Hayat yarış. İstediğin arabanı al.
Sürekli. Aa, ben sana çarpmıştım.
Arabaya yeniden spamladım.
Enes nereye gidiyorsun? Niye dümdüz giderken I dönüşü yapıyorsun? Şimdi Roadster'la yarışacağım.
Evet arkadaşlar, bakalım Roadster mı McLaren mı? Ben McLaren diyorum. Mert sen?
Roadster, Tesla.
Ses kes la.
Selamünaleyküm. Sana çarpıyor mu istemiyor. Arabam bağışıklık tabii.
Dur bir dakika. Lan ben giremiyorum.
Bir dakika, hangimiz giremiyor? Sen giremiyorsun. <laughs> Default çok mu alçak?
Dur bir dakika, başka bir arabayla girmeyi deneyeceğim. Arkadaşlar bu oyun şu anda beni adamdan saymıyor. Ben bir reset çekeyim.
Adam değil.
Oh. Sonunda 500. denememizde geldik.
Beşinci. Selamun aleyküm.
Aleyküm ve selam. Bakalım oyun şu anda beni adamdan sayacak mı? McLaren gidelim haydi. Arkadaşlar McLaren'ı beğendiniz mi yoksa beğenmediniz mi bunu yorumlara yazabilirsiniz.
Almayacak. Çünkü takla atladığı sürece ben Fury'yi geçebiliyorum. Sen gerçi turbo basmadın ama. Arkadaşlar şimdi
Oyun beni arkadaşlar oyun beni gene adamdan saymıyor. Ben serverdan çıkıp giriyorum.
ben hayır hayır hayır. Hayır. Video arkadaşlar burada bitirelim. Çok uzun oldu.
Evet, neyse arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Siz de hala kanalımıza abone olmayı, videomuza like atıp yorum yazmayı unutmayın. Herkese oyunlar, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.